Bakalım. Bir alan tabak kimin? Gamze'nin.
Kurabiye gibi olmuş dediğiniz tabağa 3 verip de bana 1 vermeniz. Yani tuzlu mu oldu, nasıl oldu?
Hayır, kurabiye gibi olmuş dediğim tabak birinci tabaktı. Dinliyorsun ama yanlış dinliyorsun.
Kaçırmış olabilirim.
Anlıyorsun ama yanlış anlıyorsun. O zaman senin şöyle, yani bunun ismi ekmek pizza değil mi?
Evet.
Ha, ekmek pizzaya benziyor mu sence?
Evet benziyor yani neyi var?
Tadına bak bir de. Lütfen tadına bak.
Şimdi ben böyle kestim bakıyorum. Yani pişmiş, çok güzel pişmiş. Tadına bakacağım.
Köftemiz pişmiş, evet.
Tuz oranına falan bakacağım. Yarısını da sana bırakıyorum. Pişmiş bence gayet güzel.
Ekmeğinden de yer misin? Elini al ama öyle çatal bıçakla olmaz o işler. Elini al bakalım bir.
Hamur değil. Ayrıca Damla ablaya söylediğiniz gibi kanlı su falan da yok. Böyle görülebilir.
Kanlı su demedi ki hiç.
Suyu iniyor ya
Suyu, köftenin suyu
Evet tamam.
aşağısına.
dedi.
Köftenin suyu indi ya, kanlı su demedi.
Tamam. Öyle bir şey yok benim hamurumda. İstersen sen de bir tadına bak. Köftemize bak.
Elvan abla ne diyorsun?
Bak.
Bakayım.
Ha?
Bakacağım. Şimdi ben bunu beğendim. Bana göre olmuş ama sen şimdi değilsin yani. Burada bu sulanmaması gerekirdi hani. Bak burada ben de size katılıyorum şefim. Bunun olmaması için ne yapmamız gerekirdi bizim be ya? Buna ben de bak köfteyi beğendim, tuzu da beğendim. Ama şu orta...
Şu su mu Derya Hanım?
Çatal bıçağı al.
Bir köftemize bakar mısınız?
Evet, şimdi tekrar tabağı
Bir de hamur.
Bu arada görünüşü de pizzaya benzemiyordu, onu da söyleyeyim.
buraya getireyim de yakından bir bakalım.
Yürü be.
Evet, aslında bakınca güzel mayalı bir hamurumuz var. Sen buna mı tuzlu demiştin?
Buna tuzlu dedim.
Ha, sonuncusuna.
Zaten bunu kim yaptıysa gerçekten eli zaten şurada taşmış. Hani bakın bir yanı şey sert. Okey bak. Şimdi burası yumuşak. Burası
Evet hayatım, dışarıdan bakınca güzel kabarmış gözüküyor.
yani yani ufalanıyor ya. Lütfen ya alın burayı yiyin ya. Ben size nasıl ikna edebilirim? Al burayı ye bak. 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 Bak ya.
Şimdi sadece kenarı mı yorumluyoruz?
Bak lütfen ya. Al.
Bütün...
Al hamur sana. Al nimetle bana böyle şeyler yaptırmayın arkadaşlar ya.
Bu hamur değil ya.
Ben
Ama şefim.
Gamze, bir kere kabul et ya.
burada hiç kimseye haksız
Bir kere kabul et ya.
Hayır mı?
yere yorum da yapmıyorum.
Ama
Nasıl kabul edeyim? Hamur değil ki.
Haksız yere.
bak şimdi ama sadece ortasında ıslaklık var.
Gamze dinler misin? Lütfen. Olmadı, olmamış. Verdiğim puan bu. Bu kadar.
Peki.
Yani genel olarak aslında değerlendirmeliydiniz. Sadece hamurların kenarını değil. Kıymam küçüktü, pişmişti. Tuz oranı, baharat oranı çok yerindeydi.
Açıkçası burada bir şeyler yanlış gitmiş. Detaylarını zaten şefim sizlere söyledi. Ve devam ediyorum.